Ben Lugano'yu bizim kalibremizde bir takım olmadığını hep beraber gördük. Bakma sen yani deplasmandaki maçta 3 tane gol yedik ama hani 4 tane atıcı üstü kapanıyor. Ama ben rahatsız oldum. Mourinho da bence rahatsız olmuştur. Fenerbahçe taraftarı rahatsız oldu ya. O takımda 3 tane yenir mi Allah aşkına ya?
Oraya hadi şöyle kapattık. Dedik ki sentetik saha hakikaten zor yani oynaması hakikaten zor. Sen orada dalmazsın bile. Yani kayarak da girmezsin.
Yani.
Çok zor. Hızlanır, topun hızlanması her şey bir tarafta. Ama burada da abi. Yani Fenerbahçe geçen sezon daha farklı oynuyordu. Daha göze hoş gelen oynuyordu.
Evet. Yani
Daha böyle ısıran bir takımdı. Şimdi kadro Galatasaray gibi çok dağılmadı.
aynı kadro oynadı.
Aynı kadroyla yani
Geçen sene eskilerin kadrosu. Eskiler yendi yani. Lugano'yu eski takım eledi.
aynı bir de herkes birbirini tanıyan fakat oyunda yoksun. Oyunda yoksun yani hiçbir doğru bir şey gelme. Fred'in sakatlanması çok kötü oldu.
Heh, ona geleceğim. Yani hep söylediğim bir şey var. Fenerbahçe yöneticilerle konuştuğumda da zaman zaman söylüyorum ben bunu. Şimdi Fred İsmail hakikaten müthiş ikili.
Evet.
Harika bir ikililer. Bu ikili elbette bir sezonu sana götürür. Ama bu ikilinin herhangi bir tanesinin sakatlanması halinde yine eyvah diyeceksin.
Öyle diyorlar zaten. Eyvah.
Yine eyvah diyeceksin. Şimdi Lille maçı oynayamayacak. 4 hafta yok Fred. Sakatlandı yok. Şimdi bu 4 hafta boyunca sen İsmail'in yanına kimi koyacaksın?
Şeye güvendi, Krunic'e güvendi. Şöyle güvendi.
Hocam
Bak şöyle güvendi. Bunlar pozisyon oyuncuları. Biz sevmeyiz bu tarzda oyuncuları. Biz daha çok bıçkın işte İsmail gibi dalacak. Nerede olursa olsun gideceğim, basacağım. Biz onları bunlar da daha çok pozisyon. Çünkü oynadığı takımlar pozisyonlarını çok iyi ve herkes alanlarını çok iyi kapatanlar. Buralarda sırıtmıyorlar ama bize geldiğiniz zaman iş değişiyor. Bizde çünkü çok çeşitli bölgelerden alıyorsun ve daha farklı oyuncular alıyorsunuz. Onun için sevmiyorsa, sevilmedi de zaten. Şimdi yarınki maçta kimle oynayacaksın?
şimdi ilk Lugano maçında kötü oynadı Krunic değil mi?
Evet. İkincisinde de kötü oynadı.
Hayır, şimdi ilk maçında kötü oynayan bir adamı ikinci maçta neden oynatır bir teknik direktör?
Abi bak şimdi teknik direktörler farklıdır. Herkes taraftarlar gibi ya da bizler gibi, yorumcular gibi düşünme. Adam bir maçın opsiyonu vardı, iki maç opsiyonu vardı, üç maç opsiyonu vardı. Ama bilir onun özellikleri neler olacağını ve takımla birlikte oynar. Fakat Krunic geldiğinden beri kamuoyunda fazla bir albenisi olmadı. Bak mesela El Musati'den bahsettik. Geçen sezon biliyorduk ama bu sezon neler yapacağını bildiğimiz için söylüyoruz ve hoca da biliyor bunu. Mourinho da tabii İtalya'dan tanıyor. Onun farklılıkları ama İtalya'daki takım farklı, bu takım farklı. Şimdi buradan istenen düzey farklı. Çünkü İtalya'da bazı zaman geldiği zaman siz defansif oynarsınız ama Fenerbahçe'de defansif oynama şansınız yok. Defansif oynamada tribünler sizi iter öne. Eğer yapamıyorsunuz <laughs> hocayı gönderiyorlar. Böyle bir ülkedeyiz biz. Çünkü biz hep hücum istiyoruz ama hücum oynarken de en başta hücum nedir? Defansif özelliklerinizi çok, çok iyi yapan takım hücum oynar. Eğer siz burada başarılı değilseniz istediğiniz kadar hücum oynayın, istediğiniz oyuncu alın.
İki tane pasta sizi bayıltırlar. Arkadan topu çıkıyor. Şimdi kaleci goller yiyor. Abi adamın yediği goller hepsi jenerik goller. <laughs> Jenerik goller yiyor adam. Ne yapacaksın şimdi Lugano'da burada yediğin gol?
Evet.
Ya bir şey yapabilir misin? Adam geldi bir vurdu tak astı çatala. En baba kaleci 3 tane koysan gene yersin onu.
Yine yer.
Şimdi biz onu da kabul görmüyoruz. Ben hep şunu söyledim. Arkadaşlar bekleyin, bu adam eften püften bir kaleci değil. Muslera da geldiğinde Galatasaray'da hep tartışıldı ama sonra ne oldu? 37 yaşında daha hala devam ediyor. En güvendiğin senin nokta. Bu da çok kötü bir kaleci değil. Ama biz işte değil mi bir yerlerden cımbız gibi birilerini çekiyoruz. Yarın çok seri bir takıma karşı oynayacak. Bu seri takıma karşı orta sahada kimle oynayacaksınız?
Bertu seçeneği nasıl hocam Fred'in yerine?
Abi o vakit 3 tane çok iyi orta sahanın olması lazım. Bertu da oynamasını seven ama biraz o oyunda ikili gitgeller, o gitgeller Fred gibisini bulamıyorsun işte, çok zor.
Evet.
5 tane varsa 5'i de farklı takımlarda, bir tanesi de sana gelmiş. Yani işte ne dedim Galatasaray bölümünde Wendel dedim. Ben alacaksan Wendel. 3, 6, 8, 10 diyoruz ya biz öyle tabir ediyoruz. Ben onları hiç saymam. Hep oyunu işte hepsini barındıran bir oyuncu. Şey de o şekilde. Fred de o şekilde. Şimdi Fred'i kaybettiniz ki Fred'in bak geçmişine
Sakatlığı yok doğru düzgün hocam ya.
abi sakat değil. En fazla uzun oynamadığı zaman koronavirüs olmuş. O da Manchester'da. Ya United'da oynadı. Buraya geldi adam 3 tane arka arkaya uzun giden sakatlıklar var. Sakatlıklarla yaşıyorlar. Tabii bunların alternatiflerini, o çabuk oyuncuları bulmak gene yönetimin görevi, teknik eğitim görevi. Bir tane oyuncunu siz ver Fred'e güvenip de ne bileyim 50 maç gidemezsiniz. Bak Dzeko dediniz, adam takır takır da hala oynuyor. Arkasına farklı bir da.
Hocam Dzeko'nun anladım ki artık bu yaştan sonra 39 yaşında neredeyse başlangıç problemi yok zaten. İyi başlıyor. Sezona iyi başlıyor. Sonlandırma ile ilgili biraz problemi var.
O sonlandırma da onu tamamlayıcı oyuncular önemli.
Sezon sonunda çok düşüyor.
O vakit sen bir tane pivot diyoruz biz onlara değil mi? Bir tane santroforunuz var. Bu santroforu ne şekilde kullanacağını sizin teknik direktörünüze bağlı. Bu adamı devamlı koşturacağım mı? Yoksa ben ondan diyeceğim ki kardeşim sen şurada bana 60 dakika burada kal. Ben sana bunları getireceğim. Sen bana burada lazımsın. Çünkü hep önde oynuyorsun sen. Kaç tane geliyor ki senin kalecine? 5 tane top geliyor ve de gelmiyor. Türkiye Ligi'nden bahsediyor. Onu göre kullanırsın. Şimdi bir tane daha aldın o tarzda bir oyuncu. O bıçkın bir oyuncu.
En-Nesyri biraz daha değişik hocam. Daha böyle hava hakimiyeti olan.
Ya şimdi bunda da hava hakimiyeti var da En-Nesyri de artık o gençlik yani Dzeko'nun gençliğinden var. Bir de Maxim'i göreceğiz de.
O daha onu görmedi daha Fenerbahçe taraftarı.
Evet.
Çünkü çok çabuk giden. Ama onda da saç baş yollarsa çünkü keseceği zaman bir daha keser topu alır. Direkt kesmez böyle. Onda da o Nwakaeme nasıldır Trabzon'da?
Evet.
Bu da o da ama çok güçlüdür. Yıkamazsın. Omuz omuza gir sen düşersin. Çok çabuk bir oyuncu. Zaten dikkat et, Mourinho'nun bütün özellikleri bu açıklar hep dinamik açıklarla oynamıştır. Ve önde de dinamik, güçlü santraforlardır. İşte Lukaku, Didi Drogba bu tarzdaki oyuncuları sever. Şimdi elinde iki tane var. Hatta üç tane Cenk'i de say buraya.
Evet, Cenk'i de sadece Cenk de farklı profil ama
Cenk de santrafor. Ben şöyle dedim yani Fenerbahçe için geçenlerde yayında 3 santraforu sezon bitene kadar 3 santrafor minimum 50 gol atarlar. Bak üçünün top minimum 50 gol atarlar. Buraları çünkü çok kuvvetli, açıkları çok kuvvetli. Orta sahada şimdi oraya bir işte şimdi mesela <clears throat> McTominay gibi bir oyuncu.
biraz sallanıyor orası.